Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından merhaba dedim. Geldim ki damda şöyle bir kuş var. Bakın kendi konuk burada. Çok değişik bir kuş lan. Bu nedir abi? Görüyorsunuz değil mi? Telin önünde konuk. Evet. Vira bismillah dedik. Kümese çıkmadan kaçağı aldık. Bu nedir lan? Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar, bu kuş nedir ya? Allah Allah. Çok ilginç. Bu filo kuşlarına benziyor ama. Başka kuş var mı buralarda? Oh. Siftah. Bismillah dedik, geldik buraya. Aha. Arkadaşlar orada da bir tane konuk. Bir videoyu duraklatayım, şuna dürbünle bir bakayım. Hatta şöyle zoom yapayım. Görebilecek misiniz bilmiyorum. Nerede lan? Bak şu P M binanın üstünde arkadaşlar, gördünüz mü? Bak. Şurada duruyor. Bir hemen şunu karantinaya atayım, hemen videoya devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi kaçağımızı şuraya koydum. Kaçağımız burada duruyor. Fakat şurada çok güzel bir kaçak var. O bir gelse var ya arkadaşlar, efsane bir kaçak. Size o kadar söyleyeyim. Tipleri mipleri açtım şimdi. Kelebekleri açmadım. Biraz da yavrular hem dolansın kendine gelsin diye. Bunlara hiç dokunmuyorum. Ama indir bindir yapıyorum. Bakalım gelecek mi? Ama size şu kadar söylüyorum arkadaşlar. Kuş harika bir kuş. Sarı kuyruk. Yanakları da sarı arkadaşlar. İlk defa böyle bir kuş gördüm. Kocaman da bir kuş. Filo kuşu. Ama ee, daha önce hiç rastlamadım öyle bir filo kuşuna. Bu da nadir görebileceğimiz, çoğu kişilerde olmayacak bir kuşa benziyor büyük ihtimalle. Çünkü her filocuda böyle kaliteli kuşlar e, olmuyor. Bunun farkındayım. Bakalım kısmetimizde varsa hep beraber çok efsane bir kuş görmüş olacağız arkadaşlar. Hayvan orada yatıyor ya, çok ilginç bir vaziyette. Martı hiç dokunmuyor ona.
Enteresan. Bir de arkadaşlar dün başıma şöyle bir şey geldi. İnanın büyük ihtimal nazardan, buna inanıyorum. Bir yandan videomu çekiyorum, bir yandan size de bunu anlatmak istedim. Çünkü ben kuş beslediğim sürece ilk kez böyle bir şeyle karşılaştım. Şimdi biliyorsunuz bütün tipler güzel benim için ama bir takım hoşuma giden tip var. Nerede? Anne şu kızımla beraber yakalamıştım. O yüzden o tipi çok seviyorum. Kaç sene oldu bilmiyorum. Ama izleyenler bilir. Bunu, bu da çok sevdiğim bir kardeşimden bana hediye geldi. İkisini eş yaptım. İlk takım yavruları nerede arkadaşlar? Hatta göstereyim onu sizlere. Uçtu mu? Bir saniye arkadaşlar. Ya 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 uçuyor. İlk yavrusu uçuyor arkadaşlar. Şimdi gelsin. Ya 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 şu. Bak bu. Arkadaşlar bu aldığım ilk ağız. Bunun kardeşi yeme düşerken öldü. Bunlar görünüm olarak, yapısal olarak çok hoşuma gidiyor bu tipler. Yani Allah nasip ederse zaman geçtikçe, çoğaldıkça sadece bu soyu bırakacağım. Gerisinin hepsini çıkaracağım. Çünkü akıl olarak da çok iyiler. Görünüm olarak da efsaneler. Şimdi biliyorsunuz bu kuştan iki tane vardı bizde arkadaşlar yavrulardan. Geçen şunları uçurmak istedim arkadaşlar. Tüydeler görüyorsunuz bak. Daha yeni yeni boynunu tamamlamaya çalışıyor daha. Bu yavruluk tüyü daha. İkinci tüyüne daha girmedi. Girdiği zaman komple temizleyecek kendini. Bununla kardeşi diğer tipler uçuyordu arkadaşlar. İnanır mısınız? Hayvan bir tur attı, iki tur attı. Şuraya bir geldi. Bir çarpıştılar. Diğeri düştü arkadaşlar. Bildiğiniz böyle hani bir taş atarsınız ya. Olduğu yerde lak dedi girdi şu evlerin boşluğuna. Bir daha da çıkmadı. Artık ne oldu? Boynu mu kırıldı çarpışırken? Kuş streslenip havada kalp krizi mi geçirdi? Yani bir anlam veremedim arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu takımdan aldığım bütün kuşların yavrularının muhakkak ikisinden birinin başına bir şey geliyor. Bak bir bu vardı. Bununla kardeşi vardı iki. Arkadaşlar iki tane daha kardeşi büyüyor. Bakın bir tanesi bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Diğeri de burada. Bunları özellikle ve özellikle tek büyütüyorum. Çifte baktırmıyorum. Hoşuma gittikleri için. Hem daha iyi gelişsinler, temiz, rahat büyüsünler diye.
Ama bilmiyorum. Bunlar da benim antika tipler ama bunları beğenmiyorum. Bunlar da büyüyor. Dediğim gibi onun kardeşine başına bir şey geldi. Çık bakayım bebek. Çık çık. Bunları da ufak ufak uçurmaya başladım arkadaşlar. Havalar güzelken tadını çıkarmak lazım. Dediğim gibi arkadaşlar çok tuhaf ve şey olan bundan çok daha iyiydi arkadaşlar. Efsaneydi yani, full dolu. Tamam bu da dolu ama o kuş apayrı bir güzeldi. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerden ricam bir maşallah yazarsanız bizi de mutlu edersiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten nazara inanıyorum. Bir anda hayvanın başına yoksa durduk yere böyle bir şey gelmezdi. Bu arada şöyle bir şeye de e, değinmek istiyorum. Sizlerden ricam arkadaşlar, biz kuş dağıtıyoruz ama her önüme gelene ben kuş veremem. Ben çevremdekilere veriyorum, beni tanıyanlara veriyorum. Benim kuşa ihtiyacım yok. Bak bazı, şimdi ağzımı bozmak istemiyorum arkadaşlar. Beni kimseyle karıştırmayın. Bak tekrar söylüyorum. Benim ne kimsenin kuşunda gözüm var. Kendi kuşumdan başka kimsenin kuşu, yanlış anlamayın, benim kuşumun boku etmez. Bu herkes için geçerli. Çünkü niye? Arkadaşlar burada kuşlarım kayboluyor. Kökünden makas atıyorlar. Kökünden kanatlarını çekiyorlar. Sordun mu yok diye yalan atıyorlar. Ama biz kuş yakaladık mı? Abi bizim kuşumuz, abi senin abinin de senin de bak benim nevrim dönecek bir gün öyle, öyle birini yakalayacağım var ya, çok pis yapacağım. En sonunda o olacak. Ulan ben burada video çekiyorum, keyif yapıyorum izleyenlerimle paylaşmak için. Oğlum buraya her inen kuş babanızın kuşu değil. Tabii ki videoda görüyorsun ediyorsun. Ayağında bir şey yok, cart curt muhabbetleri dönüyor. Ulan oğlum ben o videoyu çekiyorum. Ben o videonun üstünde montaj yapmadığımı sen nereden biliyorsun? Kalkıp konuyu abi kuşunda bu vardı. Ya en nefret ettiğim şeyler arkadaşlar bunlar ya. Senin olabilir kardeşim. Benim kuşum sizin oralara geldi mi neden vermiyorsunuz? Ki ben birçoğun işime yarayanları, yani beğendiğim kuşların ayaklarına marka takıyorum. Bak burada bu kadar yavru var. Kaç tane yavru var? Sadece bir tanesinde var. Diğerinde yok. Bunda yok. Bunda yok. Bak bunun ayağında yok. Şurada var bak, onun ayağında yok. Bir tane daha burada var. Onun ayağında var. Bakayım tepede. Tepede bir tane daha var. Bak iki tane daha var. Bak bunların da ayakları boş. Niye? Ben her kuşa marka takmıyorum. Görmediğim, bilmediğim kuşa ben marka takmıyorum kardeşim. Ya ara anasını sevdiğimin çocuğu. Ara ara. Bu zor bir şey değil. Bak ben arıyorum ya. Ben burada tutakçılık yapmıyorum. Bana gelen kuşları ben yakalayıp videoya çekiyorum ki sizlerin izleyebileceği, güzel keyif alabileceği bir video yakalayabileyim diye. Yoksa benim kaçakla işim yok. Yemin ediyorum ben kaçakla uğraşacak olsam, bak size yemin ediyorum. Bak burayı var ya komple doldururum. Tiplerin arasında da en az bir yirmi otuz tane daha baska Ondan sonra posta atarım. Şu kelebek kümesini dahi boşaltırım. İnan Allah'a var ya, Allah'ın kuluna kuş uçurtmam. Beni eskiler çok iyi biliyor bak. Gerçekten söylüyorum. Ben kuş peşinde değilim. Ben keyif peşindeyim. Şurada akşam işten çıktıktan sonra geliyorum bir saat, bilemedin iki saat. Taş patlasın iki buçuk saat keyif yapabiliyorum. Ondan sonra evime gidip dinleniyorum. Ulan çıkacaksın. Yok abi o kuş benim. Yok abi bana hediye gönder. Güzel kardeşim. Hediye gönder diye bir şey yok ya. Sonuçta benim aylık üç dört bin lira masrafım var. Sen benim masrafımı karşılıyor musun? Yok. Ben gelip senin yemeğini, suyunun masrafını veriyor mu? Yok. Oğlum herkes kendi şeyinden mesul. Çok beslemek istiyorsan git, yanlış anlama. Cebinden beş yüz bin lira, iki bin lira çıkar. Git kendine kuş al. Bu bu kadar basit kardeşim. Ben beslerken kimse bana çıkartıp hediye vermedi. Biz sağımızda solumuzda bizim çevremizde olan adamlara hediye veriyoruz. Hediye alıyoruz. Bu bu kadar basittir kardeşim. Kimse babasının hayrına kimseye bir şey vermez. Ben daha görmedim verenin. Bunca yıldır ben kuş besliyorum. Hiç adamın biri kalkıp da demedi ki Allah'ım bu kuş senin olsun. Çok iyi kuş. Bir iki tane sevdiğimiz abiler hariç. Çünkü niye? Bizim de onlara jestimiz oluyor. Gidiyoruz kıyamızı yapıyoruz. Ne bileyim videolarını çekiyoruz. Makara oluyor, kakara oluyor. Yani böyle boş bir dünya yok kardeşim. Neyse şimdi gelelim kaçağı göstereyim de size. Acık moralim düzelsin. Vallahi billahi sinir oluyorum bazen artık ya. Gerçekten söylüyorum ya. Allah var yukarıda, gına geldi ya. Abi kuş ver, abi kuş ver. Ne lan bu? Hayır bahçesi miyim oğlum ben? Aha yakaladım bak. Kendi kendine gelmiş lan buraya. Görüyorsunuz. Yalan mı arkadaşlar? Ben geldim, kuş burada kendi kendine duruyor ya. Benim kuşum değil ki bu kardeşim. Hayvan telin önündeydi. Aa burada geldim, burada böyle durmuş telin önünde. Ben de aldım. Aa buraya karantinaya attım. Birkaç gün kalacak. Ondan sonra yol vereceğim, göndereceğim. Bu bu kadar basit. Allah Allah. Ben keyif alın diye video çekiyorum. Ben yakaladığım kuşları ona buna dağıtacağım diye bir kaydı yok ki. Gelirken tamam vereyim. Al. Bu kuşu gel vereyim sana. Gelirken de bir litrelik de vitamin al bana. Bakayım vitaminin litresi kaç para. Ben litrelik alıyorum ya. Öyle küçük şeyler de almıyorum. Aa bak Ronzol. Bak bunlar bitmiş ilaçlar bak. Al. Her yer ilaç kutusu dolu ya. Al. Görüyorsunuz bak altta da var ha. Alt dolu bak. Abi bunlar ciddi paralar al. Her yerde bir ilaç var.
Ulan bunlar bedavaya gelmiyor ki kardeşim. Ben para harcıyorum ya. Emek harcıyorum, keyif yapıyorum. Beslemek istiyorsan sen de emek harcayacaksın, para harcayacaksın. Ondan sonra oturup keyfini yapacaksın ya. Bu bu kadar basit kardeşim. Yanlış anlamayın. Burada dünya kadar kuşumu saklayan adam var ya. Ben bunların farkında değil miyim? Benim ufak hasta... Biliyorsunuz arkadaşlar, bir takım postam geldi. Yavru çıraktan. Ulan bir tanesi hastalandı, öldü. Diğeri de hafif keyifsizdi. Aa bunun gibiydi ha. Bak şunun gibi. Lan kuş buradan nereye kaybolabilir ya? Bir eserli kuş ne kadar gidebilir arkadaşlar? Bak sizlere soruyorum. Eserli bir kuş nereye kadar gidebilir? Taş patlasın bak, şu yörüngeden çıkamaz bak. Şu yörüngeden çıkamaz. Aptal aptal uçar. Biri buradan alıyor kuşumu, öbür yana götürüyor. Aradan on beş yirmi gün geçiyor. Bir bakıyorum biriyle konuşuyorum. Abi aa bak bir şey yakaladık, bu senin olabilir. Bak adamlar biliyor ha. Ama birbirlerini ispiyonlamıyorlar. Ama ben yakalarım onu. Benim huyumu suyumu iyi biliyor. Yani sen beni muhakkak izliyor. Yani izliyor. Yüzde yüz de izliyor. Ben kim olduğunu biliyorum. Ama sadece onu basmak istiyorum böyle. Hani diyorlar ya böyle. Tam iş başındayken ben bunu bir basayım. Ondan sonra birbirimize basarız. Allah nasip ederse. Neyse lafı fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Böyle bir cins yakaladım. Bu cinsin de ne olduğunu bilmiyorum. Kelebek desen kelebek değil. Kaplan kırık bir şey ama filocuların kuşuna benziyor bu. Bilenler yorum atarsa beni sevindirir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.